ABD Maliye Bakanlığı'nın terörizm ve mali istihbarattan sorumlu müsteşarı Brian Nelson Türkiye'de. Müsteşar Nelson Türkiye ziyareti öncesi Birleşik Arap Emirlikleri ve Umman ziyareti olmuştu. Görüşmelerinde ağırlıklı olarak Rusya ve İran'a yaptırımlar olmuş ve bu iki ülkenin yaptırımlara uyma ricasında bulunmuştu. Türkiye ziyaretinde ise Müsteşar Nelson önce Ankara ve daha sonra da İstanbul'da ziyaretleri olacak. Ve ana gündem ise Rusya'ya yaptırımlar. Nelson'ın Türkiye ziyareti sırasında Türk banka ve şirketlerine Rus ordusunun kullanması muhtemel çift kullanımlı teknoloji transferlerine ilişkin işlemlerden kaçınmaları gerektiği konusunda konuşacağı dile getiriliyor. Müsteşar Nelson'ın Türkiye ile Amerika arasındaki ilişkilerin güçlenmesi ve Türk şirketlerinin Rusya'ya karşı ortak adım atmasının istendiği biliniyor. Ve bahsi geçen çift kullanımlı teknoloji transferi hem ticari hem de askeri alanda kullanılabilen malzemeleri işaret ettiği için ABD Türk firmalarının Rusya ile bu anlamda çalışmasını istemiyor. Ayrıca Wall Street Journal'da bir iddia ortaya çıkmıştı. Türkiye'ye Amerikan yapımı Rus yolcu uçaklarına Türkiye'deki havalimanlarında hizmet ve teknik destek verilmemesi konusunda uyarıda bulunulacağı da iddia edilmişti. Amerikan Ticaret Bakanlığı'ndan bir sözcü, bakanlığın İhracat Uygulama Ofisi'nin ABD dışındaki havacılık şirketlerine ihtiyaten bir uyarı gönderdiğini kaybetmişti. Ancak Türk resmi makamları ise konuyla ilgili bir açıklama yapmamıştı. Aynı şekilde Amerikan Dışişleri Bakanlığı'nın Yaptırım Koordinasyonu Ofisi'nin başında bulunan Büyükelçi James O'Brien geçen ay basın toplantısında basın mensuplarıyla bir bilgilendirme toplantısı yapmış, Rusya yaptırımlarının uygulanmasına ilişkin bir soruya verdiği cevapta Türkiye'de özel sektörün büyük ölçüde yaptırımlara uyduğunu, Gördüklerini belirtmiş, ancak Rusya'nın başka kaynak arayışına girmesi halinde ABD'nin yaklaşımının adapte edebileceğini ve bu kapsamda da Türkiye'nin de Amerika Birleşik Devletleri ile yakın çalışmak istediklerini dile getirmişti. Türkiye, Rusya ve ABD arasında denge politikası izlediğini de varsayarsak, Müsteşar Nelson'ın Türk devlet resmi yetkilerinden ve özel temsilcilerden bekleyecekleri ve bunun yankılarını da yakinen takip edeceğiz.